Adam değilim dediği şeyi yaptı Ergün. Onun dediği şeyi yapmayacağını söyledi.
Ben yaparken dedikodu değil hesabına mı getirdi diyorsun?
O hayır yani o zaten öyle bir açıklaması da yok. Yaptığının o karşı durduğu adam değilim dediği şey olduğunu biliyor.
Yani hata o da anladı.
Ona cevabı yok. Ona bir şey de onu söylediğim zaman yüzüne bir şey demiyor ona.
Bir şey demiyor yani.
Hani çünkü o da biliyor.
Yok. Yok. Kesinlikle yok.
Başka şeyler söylüyor adam.
Evet.
Yani ben bunu yüzüne vururum. Değil mi? Çünkü ben ona demedim sen adam konuşursan orada yarın adam değilsin bilmem ne, ben öyle bir şey değil. Kendisi söyledi. Erkek değilim, yok delikanlıyım ben, delikanlı değilim yaparsam adam değilim 10 kere. E sen öyle da girdiğin gibi içeri 5 dakika sonra adamlığını masaya koyarsan bu senin karşına elbet çıkacaktır. Ya da öyle diyorsan hiçbir zaman ağzını açmayacaksın. Her dediğinde insanlar konuştuğu zaman karşısında duracaksın. O zaman insanlar takdir edebilir. Anladın mı? Dediği gibi çıktı diyebilir. Ama arkadaşım böyleyken bir oynamaya başladı.
Altar, sen hiçbir arkadaşını kulübe götürüp de 2000 lira hesap kitleyip çıkıp kaçtın gittin mi? Öyle bir şeyler yaptın mı?
Yok abi öyle şey olur mu?
Sen yaptın mı Kaan?
Bir şeymiş gibi
Allah.
Sen
anlattı.
Bu nereden çıktı?
yaptın mı kardeşim?
Bunu anlatıyor bir de.
Bahadır anlat.
Buna kendi anlatıyordu bunu.
Arkadaşı aldım hesabı bıraktım
Bir
Ha.
kaçtım. Ne oldu?
marifetmiş gibi anlatıyor.
Marifetmiş gibi.
Gülerek diyor ki bana yazdı bir daha görüşmeyelim Bahadır.
Bir daha görüşmeyelim. Ne dedi sana? Bir daha görüşmeyelim. Heh.
Bunu anlatıyor bir de iyi bir şeymiş.
Bunu söylüyoruz, yine cevabı yok.
Bunu kendi söyledi.
Onu iyi hatırladım ama ben.
Aa, bunu kendi söyledi bunu.
Biz biraz onunla var ya, demek ki biz biraz onunla böyle sohbet etseydik falan kim bilir neler anlatacak.
Ne neler çıkacaktı neler ha. Tabii tabii.
Hayır ne dedi, ben buraya zıplamaya mı atlamaya mı ne geldim dedi bak kendi bak.
Bana söyledi, bana.
Ha, ha.
Sen de Bana söylüyor.
Bak bunu diyenden ne bekliyorsun? Şu dedi ben buranın eziyetini niye çekeyim birinci olamayacaksam dedi. Bak kendisi söyledi. Hep görüntüleri var. Yani şeyde söylemiştim mutfağın orada da.
Ya kardeşim bunlar çok yanlış laflar.
Bilmiyorum ya, ben iki tarafın da doğruları ve yanlışları olduğuna inanıyorum. Bu yüzden
O muhakkak.
İki taraf değil mi? Doğru. Bir de Bahadır'la beraber o taraf.
İki taraf yok ya.
İki taraf var.
Ama bak eksiler artıları
ya taraftar yani
İki taraf var.
götürür.
Bireysel.
Bizde eksi yok.
bireyler de bir taraf olarak sonuçta.
Ha, hepsi taraf. Onların hepsi bir.
Bireyseller mi?
Ne bireyselleri?
O oylamada nasıl oy attıklarını gördün değil mi?
Ha.
Bizden fazla şey ben çıktım kafama göre Harun'u attım.
Bireysellerin.
Semih Harun'u attı. Biz daha şeydik bireysellik ona bakarsan.
Ha, bireyseller.
Adamlar blok oy attı. Hiç mi ıskalamaz? 11 oyla girdim 7 oyla girdi adam.
Bireyseller. Hepsi anlaşarak
Hiç ıskalamadı yani. Bir tane de mi sekmez? Al bu da sana Semih Kaan veya başkasını diye. Hiç
Tabii
anlaşarak çıkmışlar. Oyları
tabii
beraber anlaşarak. Bu bir masada
dağıtıyorlar.
danışıklı dövüş.
konuşulmuş,
Sorsan
Ben çıktım mesela kafama göre.
toplaşılmış.
Harun diyecek ki benim haberim yok.
Ya tabii.
Benim haberim yoktu.
Ha başka.
Tabii.
O günden önce demedim mi arkadaşlar ortak oy atalım.
Ben mutsuzdum mu diyecek.
O günden önce ortak oy atalım diye.
Ben mutsuzdum.
İzlemişsinizdir ya. Arkadaşlar birlikte oy atalım demedim mi o günde? Şaka gibi ya. Ben çıktım Harun'a attım kafama göre.
Bunlara ben kanmıyorum.
Semih dedi ki aa bak Harun sana da geldi. İyi oldu mesela kafasına göre.
Yapılacaksa da saklamayacaksın o zaman.
Yani.
Sonuçta söyleyebilirsin kardeşim.
Şimdi bana ne isterlerse grup olsunlar.
Olsunlar fark etmez ama dediklerinin arkasında duysunlar.
Bana ne? Niye sen insanları kandırmaya çalışıyorsun?
Yani uygulamada teoride hepsi dedikleriyle uyuşmuyorlar.
Değil mi?
Çok yaman ilişki ya bu.
İnsanları niye kandırmaya çalışıyorsun arkadaşım?
Bireyselim diyorsun yok öyle bir şey. O zaman demeyeceksin.
Bana ne Bahadır'ın tarafsızlığından veya taraflılığından?
Ha.
Beni ne ilgilendirir?
İstiyorsa bertaraf olsun beni bağlamaz yani.
Ama diyor ki yemin ederim ki diyor ben diyor tarafsızım. Yemin ediyor adam ya.
Yemin ediyor, çıkıyor sahnede yapmış olduğu gazete dediği paçavra, yani insan atmaya çalışıyor bir de bunu.
Bizi karalama kampanyası ya.
Bak yazık günah, insan böyle rezil etmez kendini.
O var ya gazete çıkaracağından haber yapacağından çık Altar'ı, Semih'i, Murat'ı, Kaan'ı nasıl kötüleyeyim demiş.
Yemin etmesin bana ne?
Bunlarla kötülerim demiş. Ondan yapmış yani.
Bana ne onun tarafsızmış veya değilmiş ama diyor ki yemin ederim ki tarafsızım diyor. Ve ondan sonra çıkıp sahnede bize karalıyor orada. Anladın mı? Olmayan şeyleri olmuş gibi göstermeye çalışıyor. Gazetede değil paçavraya aç bak oku.
Ya adam şöyleydi bakın. Şöyle bir örnek vereyim. Murat abi hasta, ilaç içecek, su rica ediyor.
Şimdi tarafsız değil mi?
Murat abiye su götürüyorum. Alın işte Murat'a su verdi Semih'e.
Yürü hadi bakalım.
Hani bu tarz.
Ya adam çok gerçekten takla atıyordu.
Altar Semih solu götürdü susuz bıraktı başıyla çıkartır bak. Şu an doğaçlama söylüyorum ya böyleydi adam.
Takla atıyordu. Devamlı takla atıyordu.
Anladın mı? Merhaba diyemiyordun adama.
E tabii görmedim, yaşam için bilmiyorum.
Anlatabiliyor muyum? Ya böyle örnekleri vardı yani.
Devamlı takla atıyordu.
Böyle adamla konuşulmuyordu bile yani.
Aa, Raşit Bey'e geleceğim şimdi.
Hadi.
Bunlar onunla konuştuğumuz şeyler.
Raşit Bey kaç yaşında adam benim yattığım köşe gözlüktü ya.
Adamla benim hiçbir problemim yok. Sohbet ediyoruz.
Altar el ben o köşede yatacağım.
Sohbet ediyoruz. O boş ver.
Yatağımda köşemde ne gözüm var. Güzel bir şey değil arkadaşım.
O konu o değil. Ya iyi kötü.
Güzel bir şey mi? Durup dururken kucağına senin niye bomba bırakıyor?
O muhabbet de
Hoş bir şey mi Semih bu?
Konu o
Kaç
Bana demiş
değil. Ha, oraya geleceğim şimdi.
yaşında adam ya? Kaç yaşında adam arkadaşım?
Adamla benim hiçbir problemim yok. Bana dedi ki ben dedi olacağım dedi.
kimsenin askeri değilim.
Kafama göre kimsenin askeri olmayacağım.
Bana diyor ki vizyonu misyonu tamamlamış. Arkadaşım sen bugüne kadar ne yaptın?